Evet, hepiniz yedinci güne hoş geldiniz. Evet, bir haftayı doldurmuş bulunmaktayız. yedi gün oldu. Şu an yedinci gündeyiz. Ben Milonga'ya gideceğim. Görüldüğü üzere şık şık giyinim. Bu elbise, bu elbise canım ciğerim, kadife envelop elbisem. Rengine bayılıyorum. Bunu giyineceğim. Ve bir de Zara'dan aldığım bir kolye var. Ve saçımı böyle yandan topladım. Evet, bir tane de yüzüğüm var. Nereden aldığımı hatırlamadım ama şu, şununla uyuyor gibi düşündüm. Küpe falan takmıyorum. Bu zaten yeteri kadar güzel ve bana iyi geldi. Çorabım yine desenli bir çorabım var. Zara ayakkabılarımı giyindim. Tabii ki dans ederken dans ayakkabılarımı giyineceğim. Üzerime sevgili Sevgi abladan aldığım Sevgi Soluk markalı paltomu, siyah paltomu. Bunu daha önce de gördünüz. Bunu giyiniyorum. Böyle. Bu, bunun beyazı da var ve ben ikisiyle o kadar mutluyum ki asla vazgeçmeyeceğim iki dış giyim kıyafetim. Ee, biraz soğuk olur diye de bu şal alacağım yanıma. Siyah sarınacağım. Çünkü vakit bayağı geç. Ve tata, Mango'dan aldığım, çok severek aldığım bir böyle küçük bir çantam var. Çok az küçük çanta kullanıyorum. Bu da böyle. Ve rujum. Rujum var. Rujumun rengine bayılıyorum. Evet. Aynen. Ay, rengi çok güzel. Açacağım ben. Evet. Tamam. Güzel oldu. Ee, elbisemle de uydum. Gayet güzel. Hazırım. Ve artık Milonga'ya gidip çok güzel dans edebilirim. Bu elbisenin içinde kendimi çok rahat hissediyorum. Rengine bayılıyorum. Ve gidiyorum. Evet, Mert uyudu. Ben Milonga'ya gidiyorum. Ankara'da hava soğuk ama dans edip ısınacağız. Görüşürüz.